I'm the bad.
Yay!
Duh.
Sello ben Efsun. üç nokta yedi yamamızın rerun karakterlerinden biri olan Yae Miko'nun rehberinin, daha doğrusu takım rehberiyle beraberiz. Size göstereceğim bir yaklaşık altı yedi takım var. Yani free to play takımlar da olacak içinde. Ama güçlü tak olabildiğince güçlü takımları göstermeye çalışacağım. O zaman hemen geçelim. İlk takımımız bir Hyperbloom, yani aşırı çiçeklenme takımı. Bu takımda olması gereken elementler elektro, doğa ve su elementleri. Elektroyu Yae Miko tek başına karşılayabiliyor ama isterseniz ikinci bir elektroyu da koyabilirsiniz. Sonrasında doğa elementi için tabii ki en iyi tercihimiz Nahida olacaktır. Ama Nahida'nız da yoksa Yaoyao veya Gezgin'in doğa elementli halini kullanabilirsiniz. Su elementi için de Mona ve Xingqiu, yani eğer Mona'nız yoksa Barbara da koyabilirsiniz. Yani varsa zaten Kokomi ve Yelan'ı söylemeye değer mi? Söylemeye değer dedim bile. Yine koyabilirsiniz. Hemen bir gösterim yapalım. Maalesef bu videoyu Abyss'in on birinci katında çekmek zorundayım. Düşmanlar biraz tek yiyecekler ama zaten her türlü tek yiyecekler. Neyse, çok da sorun değil. İkinci göstereceğim takım bir Aggravate takım. Yani doğa element ve elektro ile beraber uyguladığımız reaksiyon. Bu takımda Yae Miko'nun oto ataklarını kullanmamız gerekiyor. Çünkü koyduğumuz karakterler de diğer karakterler de sub D P S niteliğinde oluyor neredeyse. Koyabileceğimiz doğa elementi karakterleri Nahida, Yaoyao ve Dendro Traveler. Collei'yi saymıyorum. Çünkü çok kötü bir Dendro karakter. Elektro'dan koyabileceğiniz Kuki Shinobu, Raiden Shogun ya da Shogun Raiden Türkçesi, Fischl saymış mıydım bilmiyorum ve belki Dori. Dori'den ziyade Beidou koymanız sizin için daha iyi olacaktır ve eğer Beidou'yu D P S olarak kastıysanız bu takımda da D P S olarak oynayabilirsiniz. Sonrasında dördüncü kısma gelecek olursak Zhongli burada bizim için iyi bir seçenek olacaktır. Çünkü Yae Miko'yu oto ataklarıyla oynayacağımız için yani hasar almaması lazım, sarsılmaması lazım. Zhongli'nin kalkanı bizi koruyabilecek en iyi kalkanlardan biri. Hemen yine bunda da yine az önceki gibi bir gösterim olacak. Neredeyse aynısı çünkü ana karakterimiz aynı. Raiden'ımıza da şey yapalım ya da direkt Raiden'la ulti de basabiliriz. Bu diğer karakterlerimize bağlı tamamen. Şöyle taretlerimizi atıyorum. Ultimi attım ve taretlerim yenilendi gördüğünüz gibi.
Şöyle bir kez daha Nahida ultisinin üstüne Nahida ultisi çakalım. Tabi bunların kalkanı olduğu için olabildiğince az hasar yiyorlar ve öldü. Şimdi göstereceğim takımın gösterimini yapamıyorum maalesef. Çünkü elimde Tighnari yok. Ve aynı şekilde Yoimiya da yok. Onun da rehberini bu yüzden çekemeyeceğim büyük ihtimalle. Şimdi göstereceğim takımda Tighnari yerine Ganyu koyacağım bu arada. Tighnari'nin yanına elektro karakterler koymamız lazım ki Charged yaptığımızda uzaktan karakterlere, yani biz Charged yaparken birinin elektro uygulaması lazım karakterlere ve Yae Miko bunu çok güzel bir şekilde gerçekleştirebiliyor. Bu Ganyu'yu Tighnari olarak görün lütfen. Yae Miko koyduk yanına. Sonrasında buraya bir tane daha doğa elementi veya elektro koyabiliriz. Buraya koyabileceğimiz diğer elektro karakterlerinden biri Raiden Shogun. O olmazsa Kuki Shinobu. Sonra Fischl da gayet güzel olacaktır. Tighnari ile beraber güzel iş yapıyorlar. Sonrasında ve buraya aynı şekilde Nahida da koyabilirsiniz ama Tighnari ile beraber Nahida biraz sizin oynanışınızı zorlaştırabilir. Çünkü Tighnari ile beraber aynı Ganyu'da olduğu gibi yüklü saldırılarla oynamanız gerekiyor. Ve bu yüzden Nahida ile biraz zıt düşebiliyorlar. Ve aynı zamanda bir kalkanın da koruması lazım Tighnari. Yoksa doğru düzgün yüklü saldırı yapamaz. Olabildiğince yüksek saldırıya ulaşamazsınız. Bunun için en iyi seçeneğimiz hala tabii ki Zhongli kalkan için. Eğer kalkanınız yoksa buraya Bennett de koyabilirsiniz ama yani bir kalkan lazım cidden. En kötüsünden bir Diana bile koysanız sizin için iyi olacaktır. Sonrasında Diana koyamıyorsanız Noelle kasmanız sizin için yararlı olabilir. Thoma'yı önermiyorum. Ve Layla da cidden güzel bir iş yapacaktır bu Tighnari'nin yanında. Böyle güzel bir takım oluşturabilirsiniz. Sonrasında Yoimiya'ya gelecek olursak. Yoimiya'yı da aynı şekilde Ganyu ile göstereceğim. Yoimiya yanına bir Bennett koymanız şart neredeyse. Çünkü Bennett en iyi atak buff'ı veren support. Sonrasında buraya bir Yae Miko koyuyoruz. Bu, bu arada Yoimiya'nın en iyi seçeneklerinden biri değil. Sadece bir ekstradan bir seçenek olarak gösteriyorum. Sonrasında burada da yine bir kalkana ihtiyacımız olacak maalesef. Çünkü Yoimiya'nın da olabildiğince az hasar alması lazım. Bu şekilde de güzel bir takım elde edebilirsiniz. Ama tabii ki Vaporize Yoimiya her türlü Overload'u eziyor.
Göstereceğim son takım ise bir elektrik yüklemesi takımı. Bu takımda da yine elektrik ve su karakterlerinin olması lazım takımımızda. Ama ikinci bir elektrik karakterini kullanmanızı önermem. Çünkü olabildiğince Yae Miko ile hasar çıkarmamız ve element tepkimelerini Yae Miko ile yapmamız gerektiği için bu takımda iki tane su ve bir tane Anemo karakteri, rüzgar karakteri kullanmak bizim için daha iyi olacaktır. Ve bunun için de Barbara, Xingqiu ve Sucrose en free to play şekilde yapıp kullanabileceğiniz karakterler. Hemen şöyle bir gösterelim onların da gücünü. Şöyle taretlerimiz yenilendi gördüğünüz gibi ve elli bin bir hasar çıkardık neredeyse. Tabi bunun da gösterimini maalesef ki bu katta yapmak zorunda olduğum için tam olarak Yae Miko'nun da gücünü gösteremiyoruz ama az önce elli beş bini gördük. <clears throat> Ve free to play bir kitap. Yani free to play değil ama yine çok zor bir şekilde elde etmiyorsunuz. Yani kolay bir şekilde. Yani tabii şansınıza bağlı. Şu an sıçtımı batırıyorum ama siz yine anladınız onu. Yine elinizde varsa Mona, Yelan, Kokomi kullanmanız sizin için daha iyi olacaktır bu takımda. Ya da Ayato ile beraber yapabilirsiniz. Ve son olarak ultimizi atıp videomuzu bitirmeye doğru geçelim. Olabildiğince anlatmaya çalıştım. Umarım işinize yarar ve beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorumlara da görüşlerinizi bırakmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.